Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Mersin Mezitli Viranşehir bölgesinde Yeni Mahalle'de Mado'ya yakın mesafede bir dört artı bir daire arıyorsanız, full yapılı, masrafsız ve geniş bir daire arıyorsanız bu videomu izleyin. Aradığınız daireyi buldunuz. Hemen dairemizin girişindeyiz. Dairemizin girişinde hemen sağ tarafımızda vestiyer alanı bizi karşılıyor. Spot, led ışık ve avizelerimiz yapılmış durumda. Hemen dairenin girişinde sol tarafta oturma odası, mutfak alanı bulunuyor. Hemen mutfağımızın kapakları yeni değişmiş. Granitimiz yeni değişmiş. Mutfak ve oturma odası alanı bu şekilde. Kombi ve peteklerimiz takılmış durumda. Dairenin iki gün sonra tadilatı bitecek. Burada kombimiz var. Peteklerimiz bu şekilde takılmış. Parkemiz komple değişmiş. Kapılarımız komple değişmiş. Peteklerimiz takılı. Siz sadece abonelik yapacaksınız. Mutfak ve oturma odası alanından sonra hemen hızla devam ediyorum. Sol tarafta salon alanımız bulunmakta. Salon alanına rahatlıkla bir dört kişilik salon takımı ve yemek masasını rahatlıkla koyabilirsiniz. Burada küçük bir balkonumuz bulunmakta. Hemen salonun tekrar size böyle bir genişliğini göstermiş olalım. Dediğim gibi sadece dairemizde birkaç günlük iş kaldı. Duşakabin ve boyada rutuş yapılacak, bilginiz olsun. Hemen koridor alanında sağ tarafımızda burası normal tuvalet alanımız. Alaturka tuvalet alanımız bu şekilde. Buranın tavanı kare şeklinde yeni asma tavan yapılacak. Hemen koridorun devamında sol tarafta birinci çocuk odası veya oturma odası olarak kullanacağınız bir odamız var. Günümüzde yapılan dairelerde en az salon kadar geniş bir oda. Burada da peteğimiz takılmış durumda. Arka balkonumuzda burada kiler olarak düşünülen bir pimapenden yapılmış bir alanımız var. Ve arka balkonumuzun genişliğini size bu şekilde göstermek istiyorum. Tekrar odamıza girdiğimizde bu şekilde devamında burası banyo alanımız. Asma tavanımız yapılacak. Duşakabinimiz sipariş edildi. Dairemiz tadilat aşamasında ama ben videoyu çekip sizlerle paylaşmak istedim. Devamında ikinci çocuk odası olarak kullanacağınız geniş bir odamız daha var. Burada bu şekilde sabit bir dolabımız var. Bu odamızdan da tekrar bu balkona çıkış yapabilirsiniz. Konum olarak hemen Viranşehir Caddesi'ne ve Mezitli Mado'ya yürüme mesafesindeyiz. Hemen bütün kapılarımızın da değiştiğini, bu şekilde olduğunu size söyleyebilirim. Ve son olarak yatak odasındayız. Burada çok büyük bir gömme dolabımız bulunmakta. Yatak odasında da ve dairenin tamamında asma tavan uygulamamız yapılmış durumda. Hemen yatak odasından devam ettiğimizde bu bölümde de giyinme odası ve ebeveyn banyosu bulunmakta. Evet, dört artı bir geniş bir daire arıyorsanız üç katlı binanın birinci katında çok geniş ve hiç masraf etmeyeceğiniz